Haşhaş VIP Design'dan hepinize merhabalar. Bugün yanımızda en özel araçlarımızdan birisi Vito var. 237 beygir güç, 500 Nm tork üretiyor ve 9 ileri şanzımana sahip. Ama bunlar sizi heyecanlandıracak noktalar değil. İsterseniz hep beraber içeri geçelim. Aracın içerisinde bulunan bütün donanımlar sizlerin lüksü ve konforu için tasarlandı. Örneğin seyahatinizi gerçekleştirirken dinlenebilir, uyuyabilir, kahvenizi yapabilir, televizyon izleyebilirsiniz. Araçta bulunan donanımları panelden veya düğmelerden rahat bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Bu arada şunu da belirtmek isterim ki aracın içerisinde gördüğünüz bütün parçalar orijinal olarak S serisinden alınmış. Araç içerisinde kullanılan donanımlar siz kullanmak istemediğiniz zaman çok az yer kaplıyorlar. Örneğin bu şekilde masamı rahatça kapatabiliyorum. Ayrıca kullanmak istediğiniz zaman koltuğunuzu da tek tıkla açabiliyorsunuz. Araçta bulunan donanımları önümüzde bulunan tablet sayesinde de kontrol edebiliyoruz. Örneğin ben koltuğumu ileri almak istiyorum. Telefonunuzu sadece kabloyla değil, dilerseniz temassız olarak da şarj edebilirsiniz. Ön taraftaki yolcularla veya şoförünüzle konuşmak isterseniz de burada bulunan interkom tuşunu kullanabilirsiniz. Buzdolabı özelliği sayesinde serin tutmanız gereken ürünlerinizi serin tutabilirsiniz.
Siz de bu araca sahip olmak istiyorsanız haşhasvip.com web adresimizi ziyaret ederek bizimle iletişime geçebilirsiniz.